Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteriler arasında imzalanacak olan yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Bu kanaldaki yorumlar sadece kişisel yorumlarımdır. Bu yorumlar mali durumunuz ile risk getirinize uygun olmayabilir. Bu nedenle kanalımda yer alan bilgi ve yorumlara dayanarak kesinlikle yatırım yapılmamalıdır. Arkadaşlar hayırlı haftalar, hayırlı işler diliyorum. Gününüz güzel geçsin inşallah. Piyasa haftasına başladık. Merkez bankalarının e, faiz kararları, başkanların açıklamaları bu hafta e, piyasalar açısından önemli olacak. Geçen hafta emtia fiyatları özellikle e, toparlanma isteğinde ve tepki alımlarıyla haftayı tamamladığını hep beraber görmüş olduk. Ancak e, bu hafta yine e, bu tepki alımlarının bir miktar daha devam edeceğini göreceğiz. Peki, Amerikan Merkez Bankası Fed'in ve Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararları ve başkanların açıklamaları piyasaları, doları ve emtia fiyatlarını nasıl etkileyecek? Bu konuda e, biraz yorum yapalım. Amerikan Merkez Bankası Fed'in faiz kararı ve e, beraberinde Powell'ın açıklamaları piyasalar açısından önemli. Neden? A B D on yıllık tahvil faizlerinde yaşanan agresif yükselişlerden sonra Powell'ın vereceği mesajlar piyasalar açısından, dolar varlıklar açısından önemli olacaktır. Ee, A B D on yıllık tahvil faizleri arkadaşlar yüzde iki seviyesine kadar bu yükselişlerini sürdürecek mi? Ee, bir elli bir altmış bant aralığına sıkıştı. yüzde bir, yüzde bir nokta elli, yüzde bir nokta altmış bant aralığına sıkıştı. yüzde iki bandına kadar bu yükselişler devam edecek mi? Tabii e, dolar endeksi ise yine doksan bir doksan iki bandında gezinmeye devam ediyor. Zaman zaman doksan bir bandının aşağısına sarksa da yine dar bant aralığında sıkıştığını gözlemliyoruz. Ve e, A B D on yıllık tahvil faizleri de hem piyasalar açısından hem e, dolar tarafında hem emtia fiyatları açısından belirleyici olmaya e, devam ediyor. Borsalarda da zaman zaman da satışlar, zaman zaman yükselişler gözlemlemeye devam ediyoruz. Nedir mevzu? Mevzu şu, e, piyasada kumar piyasası oluştuğu için daha önceki sohbetlerimizde buna değindik. Bu kumar piyasasında artık yatırımcılar merkez bankalarının önüne geçti. Bu kumar masasına oturan yatırımcılar merkez bankalarını köşeye sıkıştırarak ya da hükümetleri köşeye sıkıştırarak zaman zaman faiz artırmasını, zaman zaman faiz indirmesini, zaman zaman e, kendi pozisyonlarını korumak için e, tehdit açıklamalar yapması ya da pozisyonlarda değişiklik yapması e, sebep oluyordu. Ve e, özellikle yatırımcıların Amerikan Merkez Bankası'na bir gözdağı vermesi çok önemliydi. Neden?
Yatırımcılar dedi ki beklenenden önce bir faiz artırımı yaparsan eğer hisse senetlerinden çıkarız, dolar pozisyonu alırız diye tehdit etti ve dolar tarafında dünya genelinde bir değerlenme oldu. Tabii borsaların çöküşünü istemeyen merkez bankaları ve hükümet yetkilileri de bu probleme çözüm arıyorlar. Aynı Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın yaptıkları gibi aslında. Tabii bu süreçte e, Yellen ve Powell sık sık açıklamalar yapıyor. Biz bu enflasyonun geçici olduğunu, ortalama enflasyona odaklanacağımızı ve iki bin yirmi iki yılının başlarına kadar da faiz artırmayacağımızı sık sık ifade ediyoruz açıklamaları yaptı. Yani Amerikan Merkez Bankası iki bin yirmi iki yılının ilk çeyreğine kadar faizlerde bir artırım yapmayarak e, bu faizler noktasında bir değişikliğe gitmeyeceğini sık sık ifade ediyor. Yellen da e, A B D ekonomisini sürekli e, olumlu yönde desteklemeye, özellikle teşvik paketi konusunda da göreve geldiği günden itibaren de ciddi destekler verdiğini de hep beraber görmüş olduk. Nihayetinde bir nokta dokuz trilyon dolarlık e, mali destek paketi çıktı e, ve uygulanmaya başladı. Yellen da rahatlamış oldu. E, hep beraberden bu Yellen'ın, işte Powell'ın, işte Biden'ın açıklamalarıyla birlikte bu teşvik paketinin çok çok önemli olduklarını ki siyasi e, karizmalarının, çünkü ilk e, şeyiydi bunlar, icraatıydı. O yüzden siyasi karizma da önemliydi burada. Nihayetinde çıktı ve onaylandı. Ancak bu e, teşvik paketinin onaylanmasıyla birlikte, yani destek paketinin onaylanmasıyla birlikte emtia fiyatlarında çok daha agresif yükselişler görmedik. Çünkü daha önce satın alınmış bir piyasa vardı. Ancak şimdi e, emtia fiyatları yine de az önce ifade ettiğim gibi bu hafta yine e, tepki alımlarına devam ettirebilir ama bu hafta şuna dikkat edeceğiz kıymetli arkadaşlar. E, altın ve gümüş fiyatlarını gram ve ons bazında bu hafta geniş bant aralığında dalgalanan bir fiyatlama görebiliriz. Yani bu hafta geniş bant aralığında dalgalanan bir fiyatlama, bu geniş bant aralığındaki fiyatlamada panik alımlarına, panik satışlarına neden olmamalı. Özellikle onu ifade etmek isterim. Çünkü jeopolitik risklerde de bir miktar artışlar var. Özellikle Biden Suudi Arabistan'la alakalı açıklamalar yaptı. Yani Suudi Arabistan açık çek vermeyeceğini, bu tarafta biraz daha gerginlikler yaşanabileceğini mesajı gelmiş oldu. Yine İran'la alakalı e, jeopolitik riskleri tırmandıran e, açıklamalar gelmeye devam ediyor. E, A B D Savunma Bakanı Çin'i hedef alan açıklamalar yapıyor. Özellikle e, Amerikan-Çin gerginliği de piyasalarda olumsuz yönde fiyatlanır.
Derken dün akşam yine Suriye'nin kuzeyinde balistik füze e, saldırısı oldu. E, dört ölüden ve yaralılardan bahsediyorlar. Milli Savunma Bakanlığı hemen açıklama yaptı. Müdahale ettiklerini ve bölgeyi ateş altına aldıklarını açıkladı. Yani Orta Doğu'da da bir jeopolitik riskin tırmandığını gözlemliyoruz. İşte e, teşvik paketi onaylandı. E, bunun yanında tepki alımları devam ediyor. Jeopolitik riskler artmaya devam ediyor. Bu ortamda bu hafta emtia fiyatlarının olumlu yönde destekleneceğini düşünebiliriz. Amerikan Merkez Bankası ve Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın da faizlerde bir değişikliğe gitmeyeceğini ben şahsen tahmin ediyorum. Ancak başkanların açıklamaları da çok önemli olacaktır. Çünkü Powell'ın enflasyon noktasında ver, verecek olduğu mesajlar e, çok önemli olacaktır. Ve bu hafta ben e, A B D on yıllık tahvil faizlerine ve dolar endeksinde bir miktar geri çekilmeler bekliyorum. Bu da emtia fiyatlarını olumlu yönde destekleyebilir. E, Amerikan Merkez Bankası'nın faizlerde bir değişikliğe gitmeyeceğini iki bin yirmi iki yılının ilk çeyreğine kadar zaten kendisi söylüyor. Faizlerde bir değişikliğe gitmeyeceğim diye. Ama enflasyon e, mesajları çok önemli olacaktır. Dolar varlıklarının yönü açısından ve emtia fiyatlarının yönü açısından. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın da e, faizlerde bir değişikliğe gitmeyeceğini tahmin ediyorum. Her ne kadar Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın yüz baz puanlık bir faiz artırım beklentisi fiyatlanmış olsa da, böyle raporlar geliyor olsa da Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nı gazlamak isteyenler, sırtını sıvaçlayanlar, ekonominiz bir an önce toparlar, iyimseriz, bilmem ne, yeter ki faiz artırımlarına devam edin falan diye böyle sürekli iki haftadan beri açıklamalar geliyor. Yine geçen hafta şirketlerden açıklamalar geldi. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın yüz baz puan bir faiz artırmasını bekliyoruz falan. Hadi koçum, yürü aslanım falan filan. İyi de kardeşim, yani gazla giden bir Merkez Bankası olamaz ki. Yani burada duruma göre, şartlara göre ya faiz artırır ya faiz indirir ya da pas geçer ki ben pas geçeceğini tahmin ediyorum. Ee, yani akıllı bir Merkez Bankası var. Gaza gelip de yani faizleri böyle raporlara bakıp da yüz baz puan falan artırmaz. Ha ne oluyor? Bu sefer dolar tarafındaki baskılanmalar da onlar için önemli. Piyasa haftası olduğu için bak yani altı doksan liraydı ama işte yedi doksan, işte yedi yetmiş sekiz liraya kadar biz doları yükselttik. Merkez Bankası'nı köşeye sıkıştırdık. İşte altı doksandan yedi yetmiş sekiz lira seviyesine kadar dolar kuru yükselince zaten bu mesajlar ardı ardına geldi. Hani bak gör yani, bak sen köşeye sıkıştın, bir an önce faizleri artırman lazım. Yani adama derler ki elin oğlu, dünyada en fazla beş ülkeden bir tanesi Türkiye en fazla faiz veren. Sadece doları baskılamak için e, faizler artıp da bir şuramız kaldı bak. E, oraya da kollayalım biraz yani. Faiz artır, doları düşür, faiz artır, doları düşür.
Biz fakirleşiyoruz, siz zenginleşiyorsunuz. Bu modelden zaten bir an önce kurtulmak için de her çaba deneniyor. O yüzden e, elin oğlu çok böyle büyük hayaller kurarak yine e, dolar operasyonu yaparak Merkez Bankası'nı köşeye sıkıştırmak istiyor. E, o yüzden e, Merkez Bankası'nın bu tuzağa düşmeyeceğini ben tahmin ediyorum ve e, dolar tarafında bir miktar, ben zaten sık sık e, bir aydır videolarımda bahsediyorum. Yani altı doksan yedi lira seviyesinin altında sarkmış olan bir dolar var. Bunu kaçırmayın. Yani niye kaçırmayın? Dövizle ticaret yapanlar, işte dolar borcu olanlar falan vesaire. Yani bu dolar tarafındaki düşüşler kalıcı olmaz. Çünkü dışsal nedenlere de biraz odaklanmak lazım. Yani dolar ana vatanına geri dönüyor. A B D on yıllık tahvil faizi, dolar endeksi. Yani bu yıl boyunca hep değer artışlarını sürdürecek. E, e, dolayısıyla gelişmekte olan ülke piyasalarında da düşük dolar göremeyeceğiz. E, zaten faizi artırmak için de zaman zaman bizim yumuşak karnımız neydi? Dolardı. Sürekli buradan çalışan da bir dünya e, finans sistemi var. E, ve dolayısıyla da her zaman buradan çalışmaya devam edecekler. Sizin yumuşak karnınıza vurdukça dolar zıplamaya devam edecek. O yüzden dolar tarafındaki e, düşük fiyatları falan böyle işte altı liranın aşağısına gelecek falan böyle toz pembe hayaller kurmayı ben çok komedi bulmuştum. Yine aynı komediyi sürdürmek de abes olur. Çünkü dolar endeksi, A B D on yıllık tahvil faizleri dünyada dolar değer kazanma sürecine girdi ve dolar kazanma sürecini devam ettirecek. bir nokta yüzde bir nokta elli bir civarındaki A B D on yıllık tahvil faizlerinin yüzde ikiye yükseldiğini düşünün. Dolar endeksinin şu anda doksan iki bandından doksan dört doksan beş bandına yükseldiğini düşünün. E, Dolar T L kurunun da hemen çabucak sekiz lira seviyesinin üzerine ataklar gerçekleştireceğini düşünebilirsiniz. Yani bu yıl tekrar sekiz lira seviyesinin üzerinde bir dolar kuru e, görürse yatırımcısı şaşırmamalı. Bunlar sekiz otuz lira seviyesi mesela. Bunlar sürpriz olmamalı. E, dolayısıyla da e, dolar tarafındaki her yukarı yönlü hareket onsun her ne kadar geri gelse de gram altının geri gelmemesine, hatta daha çok yükselmesine neden olacak. O yüzden ne diyoruz? Bu gecikmiş olan ve bilerek baskılanan emtia fiyatlarında öyle bir patlama göreceğiz ki özellikle e, Nisan, Mayıs, Haziran bu üç ay, önümüzdeki üç ay boyunca yine beş yüz kırk beş yüz elli lira seviyesi görünce yatırımcısı yine e, işte nasıl oldu da bu kadar yükseldi falan diyecekler. Özellikle e, altın ons fiyatıyla da ilgili çok haber akışları da geliyordu. İşte bin dört yüze kadar düşecek falan filan. E ne oldu kardeşim? Tepki alımlarıyla birlikte şu anda e, bin yedi yüz yirmi iki dolar, işte bin yedi yüz altmış dolar seviyesine kadar bu hafta tekrar yükseldi. Oradan tekrar bir satış baskısı gelebilir. Ama destek seviyelerine baktığın zaman azalıyor. E, gram altın ekranlarda, sadece ekranlarda üç yüz doksan yedi lira seviyesine kadar gerileyince herkes ne diyordu? üç yüz elliye kadar bu fiyatlar düşecek diyordu. E, bugünkü fiyatımız ne? dört yüz on yedi buçuk. Yani dört yüz yirmi beş dört yüz otuz lira bu hafta görülür mesela. Ne oldu şimdi? Destek seviyeleri hep yükseldi.
O yüzden düştüğü zaman daha çok düşecek. Yani fikri olmadan aklı olan çok insanların paylaşım yaptığı bir ortamda, bir mecrada olduğumuz için malum herkes ağzı var, ağzı olan da konuşuyor. Şimdi kıymetli arkadaşlar, yedi elli dokuz lira seviyesinde dolar kuru yeni haftanın ilk işlem gününde. Bugün yedi elli yedi altmış lira seviyesini takip etmeyi devam edeceğim. Dolar tarafındaki düşüşlerin kalıcı olacağını tahmin etmiyorum. Ancak yedi elli dokuz lira seviyesi bugün ne dedik? yedi elli yedi altmış lira aralığını takip edeceğim. Mutlaka A B D on yıllık tahvil faizlerinde az önce ifade ettiğim gibi bu hafta bir gerileme bekliyorum. Yani doların uluslararası piyasalardaki bir değer kaybı olabilir. Bu da dolar kurunun tekrar yedi elli lira seviyesinin altına sarkmasına neden olabilir. Yani hep yükseliş değil. Tamam, yıl içinde mutlaka sekiz lirayı yukarı yönlü kıran dolar kuru falan bekliyor olacağım sekiz otuza kadar ama hemen bu yukarı yönlü ataklar değil. Bu para piyasası olduğu için, bu piyasa olduğu için zaman zaman düşüşler olacak, zaman zaman yükselişler olacak. Ama orta ve uzun vadeyi göz önünde bulundurduğunuz zaman da altı doksan lira seviyesini dip seviyesi olarak göreceksiniz. sekiz otuz lira seviyesini zirve seviyesi olarak göreceğiz. Dolayısıyla hemen iki haftada, üç günde bizim yatırımcılar malum yani hemen parayla para kazanma, o kumar, o kumar masasında oturduğu için e, hiçbir zaman mantığıyla değil duygularıyla, yani hemen aldım mesela iki gün içinde e, sekiz lira olsun, e, bilemedin. E, hemen iki gün içinde sattım işte dört yüz liraya gerilesin, e, bilemedin. E, kumar masasındasın yani beynin uyuşmuş, mantığınla e, şey yapamıyorsun, karar veremiyorsun. Böyle bir yatırımcı portföyü maalesef var kıymetli arkadaşlar. Siz o yüzden aklınızla hareket edin. Yani orta ve uzun vadeyi göz önünde bulundurarak bu fiyatlamaları, yani altı doksan lira seviyesini deyip işte sekiz otuz lira seviyesine e, zirve seviye, e, işte piyasa haftasında olduğumuz için yedi elli dokuz lira, işte A B D on yıl tahvil faizlerinde nasıl agresif yükselişler oldu? altı doksandan yedi yetmiş sekiz lira seviyesine kadar yükseldi. Tekrar e, A B D on yıl tahvil faizlerine gerilemesiyle de yedi elli lira seviyesinin altında sarkan bir dolar kuru kimse için sürpriz olmamalı. Ama Merkez Bankası'nın faiz kararından sonra ne olur? Tekrar eski seviyesine, yani yedi elli yedi altmış bandına tekrar geri e, döner diye tahmin ediyorum. dokuz sıfır altı lira Avro T L kuru. Bugün dokuz dokuz sıfır sekiz lira aralığını takip edeceğim Avro T L kurunda. Neden? Euro dolar paritesinde de bir miktar toparlanma var. Bu miktar, bu bir miktar toparlanma biraz daha devam edebilir. Euro dolar paritesi bir on dokuz yirmi sekiz bandında, bir on dokuz elli, bir on dokuz bandını, bir on dokuz altmış bandını yukarıda direnç seviyesi olarak takip edeceğim. Ancak buraların kırılması muhtemel mi? Bence biraz zor gibi görünüyor.
E, gram altın T L fiyatı dört yüz on yedi buçuk lira seviyesinden haftanın ilk işlem gününe başlamış arkadaşlar. Bugün gün içinde gram altın T L fiyatında dört yüz on altı dört yüz yirmi lira aralığını takip edeceğim. Haftalık bazda ise yani bu hafta için gram altın T L fiyatında dört yüz on dört yüz yirmi beş lira aralığını takip edeceğim. dört yüz yirmi beş lira seviyesinden tekrar aşağı yönlü bir e, düşüş olabilir. Neden? E, çünkü e, dolar T L kurunda beklediğim gerileme. Bu da gram altın T L fiyatının tekrar dört yüz yirmi beş lira seviyesinden baskılanmasına neden olabilir. Ama bant aralığımız ne? dört yüz on dört yüz yirmi beş lira aralığı. Bu hafta bu bant aralıklarını takip edeceğim. Şu an itibariyle dört yüz on yedi beş yüz lira seviyesinde, yani tam e, takip edeceğimiz bant aralıklarının tam göbek seviyesinde yüzde elli yukarı yüzde elli aşağı ama dört yüz yirmi beş lira seviyesi test edildikten sonra tekrar aşağı yönlü bir trend beklediğimi belirtmek isterim. altı otuz lira gümüşün gram fiyatı. Bugün gün içinde altı yirmi yedi altı otuz dokuz lira aralığını takip etmeyi sürdüreceğim. Haftalık bazda ise altı yirmi altı elli lira aralığını takip edeceğim kıymetli arkadaşlar. Yine gümüşün altına kıyasla daha dirençli olduğunu da hep beraber görmüş oluyoruz. Peki e, ons e, hangi seviyeden haftaya başlamış? Altın ons fiyatı arkadaşlar şu an itibariyle bin yedi yüz yirmi iki dolar. bin yedi yüz yirmi dolar seviyesinin üzerinde kapanış gerçekleştirmesi önemli. Yani bu tepki alımlarının devam ettiğini işaret ediyor. Bu hafta altının ons fiyatında bin yedi yüz yirmi bin yedi yüz altmış dolar aralığını takip edeceğim. Yani bu yükselişlerin bin yedi yüz altmış dolar seviyesine kadar devam edeceğini söyleyebiliriz. Bugün gün içinde bin yedi yüz yirmi bin yedi yüz otuz beş dolar aralığını takip edeceğim. yirmi beş seksen yedi gümüşün ons fiyatı. Bugün gün içinde yirmi beş seksen yirmi altı seksen dolar aralığını takip edeceğim. Ama haftalık bazda baktığımız zaman da yirmi beş yirmi sekiz dolar aralığını takip etmekte fayda var kıymetli arkadaşlar. yirmi beş dolar seviyesi aşağı yönlü kırılırsa düşüşlerin yirmi dört yetmiş beş yirmi dört elli dolar seviyesine kadar devam edeceğini ama yirmi sekiz dolar seviyesi yukarı yönlü kırılırsa da yükselişlerin otuz dolar seviyesine kadar da devam edeceğini görebiliriz. Piyasa haftasındayız. E, geniş bant aralığımız var. Gram altın T L fiyatında bugün gün içinde dört yüz on altı dört yüz yirmi lira. Haftalık bazda dört yüz on dört yüz yirmi beş lira. E, gümüşün gram fiyatı altı otuz lira seviyesinden güne başlamış, haftaya başlamış. altı yirmi yedi altı otuz dokuz lira bugün gün içinde. Haftalık bazda altı yirmi altı elli lira seviyesini takip etmeye devam edeceğiz. Bu hafta tepki alımlarının ons bazında bin yedi yüz altmış dolar seviyesine kadar altının ons fiyatında, yirmi sekiz dolar seviyesine kadar da gümüşün ons fiyatında bir tepki yükselişleri olabilir. Ancak gram bazında dört yüz yirmi beş lira seviyesinden bir tepki satışı dolar tarafındaki gerileme ile birlikte ya da ons tarafındaki tepki satışları ile birlikte tekrar dört yüz yirmi beş lira seviyesinden bir gerileme olabilir. Gümüşün gram fiyatında ise Belki altı kırk, altı kırk beş ya da altı elli diyelim kabaca. altı kırk beş, altı lira, altı elli lira seviyesinden buradan da bir geri dönüş olabilir kıymetli arkadaşlar. Bu hafta merkez bankalarının faiz kararlarını ve başkanlarının açıklamalarını takip edeceğiz. Geniş bant aralığında dalgalanan, piyasalarda biraz daha e, belirsizliğin devam ettiği bir haftada bizi bekliyor olacak kıymetli arkadaşlar. Cuma günü tekrar görüşmek dileğiyle. Allah işinizi gücünüzü rast getirsin. Sağlık, sıhhat bekleyen, borcu olan herkese Cenab-ı Allah yardım etsin. Görüşmek dileğiyle. Cuma günü tekrar görüşürüz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.